Sese doğru gelin gençler. Bir duyurum var, toplaşın, anlatıyorum. Ee, biliyorsunuz Turkcespiker kanalında bir fan videosu hazırlamıştık. Sizlerle bir duyuru yapmıştım ve sizlerden gelen videoları derleyip e, YouTube'a kanalımıza atmıştım. Ve sizler tarafından da çok beğeni aldı. Çok hoşunuza gitti. Benim de ayrıca çok hoşuma gitti. Şimdi bunun bir yenisini SESEGEL kanalında yapacağız. Ama farklı bir projem var. O yüzden sizlerin desteğine ve sizlerin yardımına ihtiyacım var. Ne yapacaksınız? Kısaca anlatacağım. Çok da hoşunuza gidecek bir şey. Ama hemen e, kanalımızı, Turkcespiker kanalını da takip edenler hatırlayacaklardır. O fan videosunda Mersin'den bir Hüseyin kardeşimiz vardı. Her ne kadar kendisi engelli olsa da yüreği kocaman, yüreği o kadar özgür, e, pırıl pırıl bir çocuk. E, abisiyle beraber bana bir video yolladılar geçen gün ve kalbi o kadar temiz ki ben de o günlerde bu projeyi düşünüyordum kafamda. Nasıl olur acaba diye. Şimdi isterseniz ben önce onları, onların gönderdiği bu küçük e, kısa videoyu size izleteyim. Ondan sonra sizin aklınızda zaten e, oluşmaya başlayacaktır. Bakın gönderdikleri video bu.
Çocuğum sen Neymar'sın, sen Neymar'sın, sen Neymar'sın. Dur bakayım bir. Allah Allah Allah, gole gel.
Dikkatle izleyin.
Salla salla salla. Salla kafaya salla.
<laughs> Hüseyin kardeşim ve abisi beraber bana bu videoyu göndermişler.
Salla salla salla. Budur be. Aferin Neymar.
Ee, çok hoşuma gitti. Hakikaten tekrar teşekkür ediyorum kendilerine. Ondan sonra dedim ki kendi kendime. SESEGEL kanalımızdaki bizi sevenler, takip edenler, abonelerimiz e, bana videolarını gönderse. Aynı Hüseyin kardeşimin yaptığı gibi ve kafa sallamalı videolarını gönderse. Ben de biliyorsunuz tantunispor videolarımızda MyClub'da Salla Kafayı şarkımız var. <laughs> İşte bu müziğimiz. Ee, bu müzikten yola çıkarak bir e, bunu bir beste haline getirmeyi düşünüyorum. Kısa bir şarkı, eğlenceli bir şarkı ve hatta hatta ona minik de bir klip düşünüyorum. Ve bu klipte sizlerin de yer almasını istiyorum. Dolayısıyla gençler e, yapacağımız şey şu olacak. Bu videoyu biraz sonra ben çalacağım. Yaklaşık yarım dakika kadar çalacağım bu müziği. Beraber kafa sallayacağız. Olay bu. Yapacağınız şey şu. Bu videoyu e, ne zaman isterseniz tekrar açın. Cep telefonunuzun kamerasından olabilir ya da video kameradan olabilir. Yeter ki kendinizi tam karşıdan videoya çekin. İster tek kişi olun, ister arkadaşlarınızla olun, ister sınıfça yapın. <laughs> Hiç fark etmez. Ama e, önemli olan şey şu. Bu videonun o müziğin başladığı kısımdan yarım dakikalık bölüm boyunca hiç kopmadan kafa sallayacaksınız.
Ondan sonra da o videoları admin at şu anda ekranda vardır. admin at türkçe spiker nokta com adresine isterseniz video olarak atabilirsiniz. İsterseniz bir yere yükleyip, bir upload sitesine yükleyip yine admin at türkçe spiker nokta com mail adresine link olarak atabilirsiniz. Ya da bir YouTube kanalınız varsa YouTube'a video olarak atıp bana yine linkini verebilirsiniz. Yeter ki videonuzu e, bana admin at türkçe spiker nokta com mail adresinden ulaştırın gençler. Bütün videoları e, tek tek izleyeceğim, inceleyeceğim ve inşallah bir aksilik çıkmazsa hemen hepsini eklemek istiyorum. Hani böyle pürüz pürüzlü olmasın, net olsun videolarınız lütfen. Öyle çok karanlıkta falan çekmemeye çalışın. Biraz aydınlık olsun, yüzler görünsün, yüzler gülsün. Tamam mı? Olay bu. Kafa sallayacağız. Ben onu müzik yapacağım ve hepiniz klipte oynayacaksınız gençler. SESEGEL kanalımıza yayınlanacak. Şimdi son iki, üç, dört diyeceğim. Beraber yaklaşık yarım dakika boyunca ben de size eşlik edeceğim. Kafa sallayacağız gençler. Tamam mı? Ondan sonra da dediğim gibi bunu kaydetmeyi unutmayın istediğiniz zaman ve bana göndermeyi unutmayın. Hazır mısınız kafa sallamaya gençler? Salla kafa <laughs> Salla kafayı şarkısı geliyor. Hazır mısınız benimle birlikte? Son iki, üç, dört. Salla! Salla! Salla kafayı salla! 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 Durma kafayı salla! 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 Yorulmak yok, devam, salla! Salla kafayı salla. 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 Benimle birlikte salla. Tantunispor için salla. Salla kafayı salla. Salla. <laughs> Yorulmak yok, devam. Salla. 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 Bitti. İşte bu kadar. Bu <laughs> bir dakika. Kafam oynuyor hala. Kafa oynuyor hala gençler. Durdurmam lazım bir dakika. Of. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yine bu videonun altına mutlaka yazın. Yorumlarınızı yanıtlamaya çalışırım. Ama yapacağınız şey çok basit. Hani ben nasıl yüklenir bilmem ne, o kadar şeyi sormayın gençler. Onlar artık sizin kendiniz çözersiniz. Cep telefonunuzdan yaklaşık yarım dakikalık bir video. İşte bu çaldığım süre boyunca yirmi yirmi beş saniye belki de. Kafa sallayacaksınız. Dediğim gibi tek başına olabilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim. Diyelim ki bir tane video attınız. Tek başınıza çektiniz, bir video attınız. Sonra arkadaşlarınız geldi. Aradan iki gün geçti. Onlarla beraber de yapmak istiyorsunuz. Tekrar video gönderebilirsiniz. Sadece bir kere hak, bir kere mahsus bir hakkınız yok. Peki ne zamana kadar? Bir süresi olsun tabii ki bunun da. Ne zamana kadar gençler biliyor musunuz? Bugün yirmi üç Ekim Cuma, Cumartesi olacak. Hemen tarihe bakacağım. Ee, ne zaman biliyor musunuz? Ayın otuzuna kadar olsun. Cuma'ya kadar. Yaklaşık altı günlük falan bir zaman. yedi günlük bir zaman. Cuma günü haftaya ayın otuzuna kadar admin at türkçe nokta com mail adresine e, bu kafa sallamalı ama bölünmemiş olsun lütfen. <laughs> Bu süre boyunca kafa sallayın. E, bu videoları bana bir şekilde ulaştırın ve en kısa zamanda güzel, eğlenceli bir müzik yapacağım ve bir de minik klip, klip yapacağım. Sizin için de güzel bir anı olur. E, videolarınızı oraya serpiştirmeyi düşünüyorum. Pekala, duyurum buydu. Umarım hoşunuza gider. E, bu tarz atraksiyonları, bu tarz eğlenceli işleri ilerleyen zamanlarda da yapacağım. Çünkü SESEGEL kanalımızın ilk videosunu hatırlayın gençler. Ee, SESEGEL kanalının ilk videosu diye başlık mı olur diye <laughs> bir videoydu. Ve iç ses vardı orada. Kendi yazdığım bir senaryoyu oynamıştım. O tarz videolarımız da olacak. Sadece oyun kanalı değil burası. Burası benim şahsi kanalım. İçimden ne geliyorsa e, onları sizinle paylaştığım bir kanal. O yüzden sadece tantunispor olarak görmeyin. Sadece oyun olarak görmeyin. Her şey olacak. Daha çok ilginç sürprizlerim var sizlere. Bekleyin. Sabırla bekleyin gençler. Pekala. Yeni bir videoda görüşünceye kadar cansınız. İyi ki varsınız. Her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.